Bir de hayata bak. İşin yok. Sabahtan akşama kadar yatıyorsun. Hey you! Ballarım, peteklerim, bir tanelerim, canımın içleri ve yanaklarından öptüklerim. Nasılsınız? Bugün sizlerle uzun adamın oyununu oynayacağız. Hayır, o bildiğiniz uzun adam değil. Başka bir uzun adam. Bayağı uzun ve ince bir adam bu. Na- nasıl bileceksiniz şimdi? Siyah. Bildin. Bilemediysen çık git. İzleme, boşver, gerek yok. Salesman hocam. Oynayalım. The Salesman. Salesman. Site am güncelleniyormuş, bir saniye. Arkadaşlar bu oyun birilerini korkutabilirmiş. Eğer korkutacaksa, korkuyorsanız ve on sekiz yaşından küçükseniz falan, e, bundan sonra izlediğiniz hiçbir şey benim sorumluluğumda değildir. Haberini verdim. Seni seviyorum, yanaklarından da öpüyorum. Uzun ince bir yoldayım. Bir dakika, setting setting setting. Belki Türkçe altyazı vardır. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum. İşe mi alınmışız? Okumadım ki. Bir şeyler içecekmiş. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece oy. Kapı kendi kendine kapanıyor. Haberimiz o. La bir dur lan! Oğlum evimiz niye bu kadar karanlık ya? Of, hiç mantıklı değil. Kafe kapsülü bulmam lazım. Buldum. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece oy. Evet, drink coffee. Check email.
Now,
Evet, işe koyulalım bakalım. İşlere bakalım.
really? Nothing?
Hiçbir şey yok. Find job. Ha, iş. Biz iş arıyoruz, iş arıyoruz. Biz işten mi kovulduk lan acaba az önce? Herhalde işten kovulduk, telefonda onu gördük. Ben dikkat etmedim, şarkı söylüyordum o sırada. Dışarıdaki mailbox'a mı bakacağız? Ne bu? Merhabalar. Size eski yollu bir şekilde mesaj göndermek istedik. Telefonunuzu aramaya çalıştık ama hani bir voicemail de bıraktık hatta. Umarım iyisinizdir. Voicemail'e yönlendirmiş yani, aramaya çalışmışlar ama voicemail'e yönlendirmiş. Baban ve ben bir kitap kulübüne başladık. Hani gitmeye başlamışlar. Ama o çok ilgilenmedi yani. En azından böyle çok şey yapmadı. Ee, umarım senin işlerin iyi gidiyordur. Beni arayabilirsin her zaman. Okey. Ne, ne için?
I should eat.
Ne arayayım şimdi yani? Ne, ne yapacaksın sanki? Ne yapacaksın? Arasam ne yapacaksın? Aramasam ne yapacaksın? Çok da umurunuzdayım sanki.
What do we...
Neler varmış? Şey, meyve var. Bu ne? Bu da var. Bunu ye. Bok mu bu? Niye bunu yemiyorsun? Neyse.
Ah, what the...
Ha, içecek yapacağız. Meyveyi düz de yiyebilirdin kanka. Niye her şeyi içmeyi tercih ediyorsun? Ha, dünden kalan yemeği aldık. Bunu da ısıtalım. Ha, başlatmamışım. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece oy. Dünyaya geldim anda.
Ne oluyor oğlum? Garip bir ses gelmeye başladı. Ne oluyor? Niye ses gelmeye başladı? Niye ses gelmeye başladı? Eat. Yedim.
Hmm.
O ayı!
<sighs> I should
Biraz dinlenecekmiş. Dinlen. Nereye dinleneceksin? Ko- ha, Couch'ta yatacak biraz. Korkuyorum. Korkuyorum. Camımızda niye perde yok bizim? Almam. Param yok. Zaten yeni işten kovuldum. Oğlum salak mısın la? Patlayacak mı acaba bizim? Şey mi patlayacak? İyi, korkacak hiçbir şey olmadı. İzliyoruz işte televizyon. Daha ne yapayım?
time to call.
Bok püsürükleri temizleyelim. Çöpe mi atalım? Ha, çöpe atacağız evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şuraya at, şuraya at. Şurası yakın.
Uh, hopefully I have better luck tomorrow.
Evet, umarım yarın daha iyi olur kanka ya. Bok gibiydi bugün çünkü. Korktum oğlum lan.
Ugh, I need coffee.
Oğlum nasıl uyanır uyanmaz I need coffee diyebilirsin ya. Gözünü açtın sadece. Çok korkuyorum.
Here we go.
Koşma tuşu yok ha bu arada oyunda. Söyleyeyim. Koşamayacağız bir şey olursa. Oğlum odalar çok karanlık ya. Bu adamın her günü böyle mi? Bir de çok kötü be. Ölürüm daha iyi.
Only a cup of mud to get you going. Seriously, not even one follow-up?
Çek yemek. Vallahi hiçbir şey yok kanka. Biraz daha iş arayalım. Ara iş ara ya. Çık şu evden be. Chroma Crow is hiring. We want to work with you. Seninle çalışmak istiyoruz diyor. Bir tane daha mail geldi. Bana buzdolabını sat diyor. Neden? Ama hala ihtiyacım varsa ne olacak? Ne kadar aptalca bir soru. Al yeni bir kromatik. İstemiyorum. İstemiyorum.
First they fire me, now they want my fridge? Assholes.
<laughs> Önce beni işe alacaklarını so- söylüyorlar. Sonra da buzdolabını satmamı söylüyorlar. Ne kadar salakça. Make dinner. Yemek yapalım.
Damn it, I swear I had more.
Onu ben mi açtım, kendi kendine mi açıldı? Make smoothie. Ya bu müzik niye gelip duruyor ya? Kanka. Heh, ramen yiyelim, ramen.
Ah, what the hell.
Mikrodalgam patlarsa var ya çok korkarım. Ya şu cam beni çok geriyor be.
Mm.
Ne olacak ya? Bilmiyorum ne haldeyim. Hı, oldu.
Hot, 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 hot.
Ah ah. Ye bakayım. Yedik. Biraz da o abi adamın her günü aynı be. Vallahi adamın her günü aynı. Aga satmayacağım sana. Param yok, almayacağım diyorum ya. Kamerası mı varmış? Geleceğin buzdolabı. Eski buzdolabını ver. Sana para verelim hem de yeni buzdolabı verelim. Bedavaya yardım ediyorlarmış. Hadi ya. Çok enteresan.
Enough of that for the day.
Aynen bugünlük bu kadar yeter. Çöpleri topla. Allah'ım lütfen kapıdan biri çıkmasın. Uf, çok korktum.
<sighs> I need a bigger trash can.
Daha büyük bir çöp kutusuna ihtiyacı varmış. Aga bir şey olsun artık ya. Zıbar. Her gün böyle mi geçecek? Yazıktır bu adamın hayatına ya. Ben de gerilmekten sıçacağım şimdi. Aynı kafe deme. Kahve yapacağız şimdi.
Biliyordum. Adamın hayatı bundan ibaret. Kahve yapmak.
And I'm out of coffee.
Evet, kahvesi bitti. Demek ki evden çıkmamız gerekiyor artık. Kahvesi bitti çünkü. Lütfen biri bizi işe almış olsun ya. Allah rızası için biri bizi işe almış olsun.
Match.
Hadi bakalım. Hah!
Yeah, but not me. Unless, do I just make a fake name and reapply?
Ne?
And deal with them again? Assholes scam me with that promise of a bonus.
Yok lan. Yok yok. Ana değilmiş ya. Tüh. Adamlar belki gerçekten işe almak istiyor oğlum seni. Biraz şeysin ya. Kötü davranıyorsun adamlara. Televizyonunu istiyorum. Tamam. Bu ne? sekiz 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 sekizden gelmiş. Telefon faturası gibi bir şey midir nedir? yüz altmış sekiz dolar. Ya nasıl ödeyeceksin ben de bilmiyorum. Televizyonu biz açmadık. Hızlı paraya mı ihtiyacın var? Televizyonunu sat. Ama ben televizyonumu seviyorum mu diyorsun? Bu adamlar bizi düdüklemeye çalışıyor bir şekilde ya.
I'm not giving it to those ChromaCorp con men, but it's not a...
Ya gerçekten çok salak bir adammış ya.
I'll, I'll see if I can sell some stuff from Face Novel Flea Market.
Bu adama da tekme atacağım götüne artık ya.
I guess the T V can go.
Ana harbiden satacağız lan herhalde televizyonu. Sattık televizyonu ha yüz dolara. Paramız yok çünkü.
It's not like the blender will get much use if I have no fruit.
İçecek için blender'da meyve de yok ha. Ha, blender'ı da satacağız. Blender'ı da satak. otuz üç dolara blender'ı da sattık.
Uh, what the hell?
Başka?
Coffee maker too.
Ana! Oğlum sen her gün kahve içiyorsun ya. Ana! Vallahi kahveyi de sattık.
Okay, hopefully that sells.
Aa, şey ödememiz gerekiyor. Banka ödememiz vardı ya. Ramen yapalım. Bunu satamayız abi, yemek yemek lazım. Başka türlü yemek yiyemeyiz.
Mm-hmm.
Yazık ya çocuğa. Vallahi yazıktır. Ya görüyor musun? Her şeyini sattı. Çocuk sabah uyanır uyanmaz gözünü kahveyle açıyordu. Kahve makinesini sattı. Yazık. Ayak sesi mi geliyor? Ya ne oluyorsa olsun artık ya. Haklı! Hı. Ye oğlum. Ay.
Holy, that, that was fast.
Oha çok hızlı lan.
Hmm.
İyi. Hepsi satılmış ha. Çok iyi. Televizyonu dışarı çıkart.
<clears throat>
Ha, ha, televizyonu çıkardık. Hadi bakalım. Buraya koyacağız. Çalarlar ki. Oğlum buraya konur mu? Salak mısın lan sen? Çöp diye alırlar bunu. Salak. Adam asıl bizim televiz- şeyi istiyordu da. Buzdolabını. Buzdolabını alamayınca. Tamam artık borçları ödeyebiliriz. Noodle soğudu muhtemelen ama neyse yapacak bir şey yok. Ye noodle niye? Ne oldu lan? Aa, çok. Aa, artık kahve içemediğimiz için başka yerden kafein almamız gerekiyor. Caffeination can al diyor o da. Scroll.
Meow. Meow, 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 meow.
Aha benim.
Meow. Ha ha ha.
Aa, televizyon olmadığı için telefona bakıyoruz.
Benim şeyler de böyle. Instagram. Sadece kedi videosu var. Meow. Meow meow meow. Ana götürmüşler ha valla.
Man, I didn't even see them.
Oğlum çok... Bak. Küfredeceğim artık. Bu adam iş bulsun ya. Oturan adamdan nefret ya. Adam her şeyini sattı tek akşamda. Genelde her şey beşinci gece olur. Beşinci geceye kadar direnelim.
Come on. Today's the day.
Evet. Bugün aha, kahve yok. Direkt işe oturuyorsun. Hadi lan bir tane. Hadi oğlum yaparsın. Bu ne?
Bite me, Chroma. There's gotta be literally anywhere else I can work.
Evet. Chroma dışında her yerde çalışırım diyor. Chroma bunu var ya bir düdükleyecek. Başka şansın yok oğlum. Chroma'ya çalışacaksın.
I better get an interview from that. I cooked.
Drink it with your mouth. <laughs> Ağzınızla için. Bir tane daha mail. Ne diyor? Ano. Hesabımda bin, bin dolar bakiyem varmış. Ödeme yapmam gerekiyormuş. Gelin ödeyin falan diyor. Ödemezseniz kötü şeyler olur.
I had kidney stones, you mother.
Götünüzde mızraklarız diyor.
Okay. Okay, whatever. What's the point of insurance if it doesn't do anything for you? Seriously.
Kanka çalışacaksın buna. Yapacak bir şey yok ya. Yani. Gideceksin çalışacaksın bu adamlarla. Televizyon da yok. Chromatic Corporation'la çalış işte. Sen niye bu Chroma'dan nefret ediyorsun bu kadar ya? Oğlum bak başka şansın kalmadı. Ya sen çalışacaksın. Daha birinci günden kabul etseydin bunlarla çalışsaydın iyi olurdu.
Okay, the most insane thing just happened. Uh, me and Pear were
En garip şey olmuş.
Are you tired of not having a job?
Bu ne ya?
There's only one answer. Cryptocurrency. Buy low, sell high, pump, then dump. That's how you go from being a chump.
İşin gücün yoksa diyor, çalışmıyorsan diyor, e, yüksekten, düşükten alacaksın, yüksekten satacaksın kardeşim diyor.
Sigma Jeremy. What's up? It's your boy Jeremy. Are you tired of not having a job? There's only one answer.
Yani kriptoya gir diyor. Tamam, refrigerator'ı da satacağız, belli oldu. Buzdolabında yemek kalmamış zaten. Ya. Adamlar hem bize buzdolabı verecek hem de para verecek yani. Neden satmayalım ki?
You know what? Screw it. I need to C I B.
Evet. Kanka hem bak hem sat buzdolabını, tamam mı?
Here you go, Chroma. Take my fridge. It's yours.
Hem de hem satacaksın. Oha. Kaldırdık buzdolabını. Hem de işe gir ya abicim. Ya ne mızmızlandın yani ya. Bir işe gireceksin alt üstü. Bak bu adam çalışmak istemiyor, ben size söyleyeyim. Çalışmak istese bir sürü iş var. Beğenmiyor ki. Anca televizyonda bilmem nesini sattı.
Okay, okay, okay. Did they know I was swapping fridges?
Onunu satayım. Saniyesinde geldi.
Ooh.
Aga saniyesinde geldi. Nasıl böyle bir şey olabilir? Korkuyorum. İçinden bu adam çıkıyormuş, bir de salesman çıkıyormuş içinden. Ne oluyor oğlum? Sabahtan akşama kadar bu adamı izleyeceğiz herhalde. Bu adamın al- neden almak istemediğini şimdi anladım. Evet evet al al. Televizyon da al.
Cat hear me?
Oh! Beni duyuyor mu bu reklamlar dedi.
Freaky. All right, I'm sold.
O da hayır diye cevap verdi.
Valla order dedik. Abi içinde bunlardan var bir sürü. Şaka mı? Korkunç lan oğlum. Bu sabahtan akşama kadar konuşacak mı böyle? Sus lan. Bunu susturamıyoruz mu? Aa, kafayı yersin. Delirirsin bak. Başım ağrıdı.
I should be used to how hot it is by now.
Lütfen sussun artık.
Uh, bedtime.
Aa, korkunç. Kapanmıyor da ha. Umarım televizyon kapanır.
I don't want to do today.
Bugün yapmak istemiyorum. Ne yapmak istemiyorsun? Kalk. Gir artık şu içe ya. Şu işe gir artık. Aa, sustu. Te- Aa, yeter. Çok gıcık ya. Acaba biz orada mı çalışıyorduk önceden? Baksana ama şurada employee şey var çünkü.
God damn it, mother. It's okay. Today's just not your day. That's it.
Chroma bizi işe almak <laughs> istiyor bayağı herhalde.
Tomorrow you'll get an offer.
Kanka iş başvurusu yapmayacak mısın? Work from Chroma Corp. Oğlum girsen ne olur ya Chroma'ya? Ne istiyorsun Chroma'dan? Gir bir işe artık ya.
What's up? It's Sigma Jeremy. How disgusting and bald he is.
Bu arkadaşıymış. Bak ne kadar iğrenç kel biri.
He has no huzz. Week.
Sigma supplementlerini içtikten sonra böyle olmuş.
Look at him now, covered in huzz. This could be right now.
Sen de böyle olabilirsin.
What's up?
Falan filan. Abi sizin feedbacklerinizi geri aldık ve <gasps> mikrodalgalarınızı bize verin. Biz de size mikrodalga iki yollayalım. İnanmayacaksınız ama çok güvenli. Tamamen güvenli. bin dolar verecekmiş.
A thousand?
Tam da bizim bin dolara ihtiyacımız vardı. Vallahi order. Yo, it's time. Aa aga biz sanırım zaten Chrome'da çalışıyormuşuz ve oradan atılmışız. Yanlış mı anladım? En başını keşke okusaydım ya. Diyor ki işte kanka diyor bu ayki kirayı ödememişsin. Chrome'un da herkes işten çıkardığını duydum. Ama yani benim de acilen para ihtiyacım var. Eğer bu haftanın sonuna kadar ödeyemeyeceksen yani üzgünüm ki seni çıkarmam lazım. Ben de istemiyorum ama yani biliyorsun üç günün var. İyi şanslar demiş.
<sighs> Yep, microwave has to go. Probably use it first.
Dostum dostum güzel dostum. Dü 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 dü. Ah!
What the heck was that?
Kimsin lan?
Hello?
Hey! Korktum. Kol altlarım ürperdi. O neydi ya? Ay!
Seriously?
Ne oldu ya?
Oh. Oh, that's right.
Ha. Microwave'i çıkaralım önce. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece oy.
Acaba mikrodalga fırın da mı konuşmaya başlayacak? Bence bunların hepsinin içinde kamera var. Ve bizi izliyor. Yani bence boku yemiş durumda olacağız gibi hissediyorum. yedi yirmi dört izleniyor olacağız. Bakayım. Aa, evet ya, biz ç- burada çalışıyormuşuz yani bayağı. Watch T V. Bence ad- sadece adamın reklamlarını izleyecekmişiz gibi geldi bana. Chroma Corp. Yeni bir dükkan açmışlar sanırım. Yemek varmış, güzel yemek varmış, su varmış. Bugün gelin ziyaret edin diyor. İyi. Abi biz reklam dışında başka hiçbir şey izleyemiyor muyuz ya?
Jesus.
Korkunç. Kapat. Kapat televizyonu kanka. Yeni Chroma ürünü aldığın için seni tebrik ediyoruz. Bize manken mi demek istedi? Teşekkür ederim. Ne olacak ya? Ananın abi her yere asmış. Yastık yapmış adamlar.
<sighs> Am I seeing things? I guess it's that time.
Yastığımı bile satmamı istiyorsanız artık. Yastığımızı da satmayalım yani.
Uh, what time is it?
Of, saat kaç ya?
<sighs> There better be a response in my email.
E-maillere cevap versem iyi olacak. Her yerde biz bu adamı mı göreceğiz ya? A- o! Yemin ederim ki böyle bir şey yoktu. Yemin ederim ki burada böyle bir şey yoktu. Bu burada böyle şeyler yoktu. Evimize mi giriyor bu, ben anlamadım ki.
Ah! I hate it here. I hate it.
Nefret ediyorum buradan.
Applied everywhere, everywhere.
Her yere, her yere girerim, her yere. Buranın dışında herhalde. Nefret ediyorsun ama tüm ürünlerini aldın. Psikolojim bozulacak ya. Günün en önemli öğünü kahvaltı. Ya, uyuyacağız. Adamın hayat çok kötü. Ne oluyor lan?
Oh, my head.
Erkek olmak istemiyor musun? Benim gibi. <clears throat> Protein powder satmaya başlamışlar. Protein tozu.
I spent all my money on poop and fart and coin.
Sigma Jeremy evini kaybetmiş.
It was supposed to moon. I'm going to Squid Game now. <laughs> Uh, guys, it's me, Sigma Jeremy.
Squid Game'e gidecekmiş. Tüm parasını kaybetmiş.
I'm watching you.
Seni izliyorum. Şaka yaptım. Ha, V P N alın diyor. Web siteleri çok illegal şeyler olabiliyor. O yüzden aylık altmış dokuz dolara V P N alabilirsin. Başka bir reklam daha. Uyuyamıyorum. Böyle bir şeyin varsa antikafin var ve çok iyi bir yastığım var. Abi çok korkunç ya. Abi git başımdan git.
Hey, it's Big Boom A J and Rumble Pack. It's five big booms.
What am I doing with my life?
Boom!
Evet, ne yapıyorsun gerçekten? Nasıl bir hayat ya? Işık nerede oğlum? Alo, ışık nerede? Korkunç ya. Hey, ben salesman. <laughs> Sana şey demek istedim, teşekkür ederim. Benim üç ürünümü aldın ve işte kullanıyorsun falan. Yeni bir test ürünleri varmış sanırım. Onu göndereceklermiş bana ve aynı zamanda en yakın zamanda muhabirlerini göndereceklermiş. Yani gerçekten ne olacak senin halin kanka ya? Bok gibi yaşıyorsun, ne olacak senin bu halin? Bir tane yemeğin kaldı bak.
Is this the last one? It's a problem for...
Evet, yarın senin için problem olacak. Oha be. <clears throat> Kanka. Kafayı yiyeceğiz. Delirdik valla. Kafayı yiyeceğim. Bunları duymaktan kafayı yiyeceğim. Böyle bir kitabım yoktu benim. Bu da burada yoktu bu arada. Sus abi artık ya. Aramamız bile kroma korm ya. Hadi ya, bitmiyor. Bitmiyor, bitmiyor. Kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Ha, bitmiş. Aa, bu böyle konuşacak sürekli. Ne oldu? Kurtar beni. Kurtar beni.
I gotta be hearing things.
Vallahi delirdin. Delirdin sen. Vallahi delirdin. Delirdin delirdin. Ay, kolumun altı ürperdi. İyi değilsin. Delirdin. Ama normal. yedi yirmi dört bunları dinliyorsun. Normal yani. Delirmek hakkındır kanka. Ben olsam ben de delirdim. Bir de hayata bak. İşin yok, bir şeyin yok. Sabahtan akşama kadar yatıyorsun. Bir de iş... Ne oldu? Bayıldık mı?
That is killing me.
Başım beni öldürüyor ya. Dün ne oldu öyle ya?
I don't feel...
Bugün hiçbir şey yapabilecekmiş gibi hissetmiyorum. Zaten hiçbir şey yapmıyorsun. Uyan! Uyan! Kafeneşinken iç. Sus. Kusacağım. Abi lütfen yastık almayalım. Allah rızası için lütfen yastık almayalım. Allah rızası için yastık almayalım.
Ugh.
Aa, sana bir şey satmak istediğimi düşünmüyorum bu aralar ya. Bugünlük bu kadar yeter kanka reklam. Ya bugünlük bu kadar reklam yeter abi. Senin her günün reklam izleyerek mi geçiyor böyle ya?
I'm coming.
Mal gibi reklam izliyorsun. Bak bak e, odanın her yeri şey olmuş, bu olmuş. Ne? Seninle çalışmak istiyoruz. Seni işe almak istiyoruz. Utanmasalar götüme de yapıştıracaklar. Selam.
What the...
Adam geldi harbiden.
You, you're, you're the...
Sen, sen... Ay!
Mm.
Konuşuyor. Ben, ben susunca sen devam edebilirsin.
Mm.
Evet, hızlı olacağım. Kim olduğunu biliyorum.
Mm.
Bizimle çalıştığını, daha önceden çalıştığını biliyorum. Sana bir teklifim var. Aa, ay. Biraz para ihtiyacın varmış. Sana yardım edeceğim. Bizimle çalışmalısın. Sana ihtiyacın olan her şeyi veririm.
Uh, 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 I can talk.
Anlaşalım. Ay, konuşabiliyorum. Şimdi ne yapalım? Çalışalım mı çalışmayalım mı? Tamam. Ne kaybedebilirim ki? Seninle çalışmamın hiçbir yolu yok. Asla beni miksen de seninle çalışmam mı diyelim. Vallahi adam buraya kadar gelmişse ve bana böyle bir şey diyorsa yani. Kanka ne kaybedebilirsin ki? Bok gibi bir hayatın var zaten ya. Gerçekten. Çalış gitsin. Çalışmasak ne olur ki? Daha da kötü olur hayatımız sanki. Ne kaybedersin? Bok gibi hayatın var zaten.
Fine. What do I have to lose?
Ne yapıyoruz acaba? Ama ananın...
Uh, hello? Hello? Hey, this isn't funny.
Bu komik değil. Kanka komik değil zaten.
What do you want from me?
Benden ne istiyorsun? Ev renklendi ama en azından fark ettiniz mi?
Salesman?
Hey salesman.
I I hate you. I hate ChromaCorp.
Senden nefret ediyorum. Chroma Corp'tan da nefret ediyorum.
I hate this. Get me out of here.
Beni buradan çıkar.
Please.
Lütfen. <laughs> Cehennem sonuymuş bu.
I'm the salesman, this is the credit song.
Al vallahi kafayı yiyeceğim şimdi.
Salesman, I'm the salesman here to the credits to make this game work.
Aa, çıkamıyorum. Aa, çıkamıyorum. Ben kendimi şey gibi hissediyorum.
I'm the my game. ChromaCorp loves you.
Hadi bakalım hayır diyelim ne olacak. Hazır mısınız?
There's no way in hell I'm working with you.
Seninle çalışmanın hiçbir... Ananın! Küt etti kafamız.
I'm the salesman, this is the
Abi defol git ya. Ya ben bir saat... Lan! <laughs> Psikolojimi verdim bir saat için. Psikolojimi hiçbir şey vermedi. Bana oyunla eğlendim ne bir şey. Allah belanı versin. Lütfen hype at. Takip et. Takip et. Takip.